Evet arkadaşlar. Kazlarımız yan taraftaki suyu görünce yan tarafa kaçmış. Her yer civciv kaynıyor. Biz de mecburen girdik buraya. Hop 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 hop. Yavaş. Sakin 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 sakin. Bakalım nasıl sokacağız içeri. Biraz zor oluyor tabii bunları sokmak. Şöyle bir kapımızı açalım. <clears throat> Maşallah suyu görünce hepsi. Bakın arada bir tane ufak var. Sonradan çıkan bir tanecik küçük kaldı. Her yerden civciv fışkırıyor. Bu sene çok bereketli. Bereketli geçti. Civciv bakımından. Şimdi ben bunları kapatacağım. İçeri girdiler. Tabii daha içerisi değil, bu bahçeye girecekler. Bizim yaşam alanımızda şu anda bunlar. Burada kaldıkları zaman bizim ekmiş olduğumuz bütün sebzelere, meyvelere musallat oluyorlar diyeyim. Şimdi oradan herhalde yollarını bulurlar onlar. Bulamazlarsa da gelirler bu tarafa. Ya da ben sokayım en iyisi. Ayrıca sizlere civciv göster. Bütün civcivlerimi göstermek istiyorum. Yani her taraf civciv. Bakar mısınız şu kazlara? Bizim karpuzlarımız var burada. Ayrıca hop, ezmeyin birbirinize. Aman yarabbim ya. Bunlar da heyecanlanınca <laughs> ufak olan geçti telden tabi. Hadi bakayım. Oo, yiyecek beni.
Hayvancıklar geçmeye çalışıyor. Kilosuz olanlar geçiyor. Tamam tamam, bıraktım sizi, bıraktım. Çok korktular. Varsınlar, mahsullere zarar versinler, fark etmez. Bak, geçecek yeri biliyor aslında bunlar da. Evet, bu bizim börümüz. Oh. Şimdi bu civciv ailesine katılacak daha bir sürü civcivlerimiz var. Bakalım ne olacak. Bunların altından da bir sürü civciv çıkacak. Hemen geçelim. Bizim kurbanlık tekemiz. Evet, bu da bugün civcivledi. Bu cüce koşin. Bakın, görüyor musunuz nasıl kabarıyor? Resmen yanıma yaklaşma diyor. Önünde görüyorsunuzdur civcivi. Bu da baba. Heyecanlı baba. Bu da anne. Cüce kuşun. Şimdi geçelim diğerlerine. Şimdi o anne babadan eski yavrular bunlar. Burada bir tane siyah var, bakın görüyorsunuz. Bu da sakat bir yavrumuz. Bir tane de etrafta gezen var ama onu da göremiyorum şu anda. Orada zibrit horozun yan tarafındaki de Brahma, Gold Brahma. Evet, bunlar Wyandotte, Silver Wyandotte'lar. Ağızlarını açarak, yani çok sıcak bugün, 40 derece. Ağızları resmen açık soluyorlar. Soğutmayı çalıştırmışlar. Evet. Mümkün olduğunca gölgede bırakıyorum ben bunları yazları. Evet. Her taraftan civciv fışkırıyor. Evet, bir tane Brahmamız da burada. Gold Brahma. Gelelim diğer şeylere. Yavrulara. Hop, hadi bakalım. Evet, esas yavrularımız da burada. Görüyor musunuz? Şimdi kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Bakın, burası aslında folluk. Yaklaşık 6 tane gözü var bu folluğun. Bütün tavuklar buraya yumurta yapıyor. Yumurta yaptıktan sonra gurk olanlar yumurtaların üzerine oturuyor. Burada şu anda civcivleri çıkarttı tavuğumuz. Ben folluğun girişini kapattım.
Ki civcivler de çıkıp dışarıya zarar görmesin diye civciv yemi koydum biraz. Onun haricinde buraya bir su koydum onlara yetecek şekilde. Bir 10 gün bu şekilde kalsınlar. 10 gün sonra zaten istedikleri gibi koşup zıplarlar annenin yanında. Bahçede gezip börtü böcek yemeye başlarlar. Ama dediğim gibi 10 gün burada takılsınlar. Yoksa bütün tehlikelere karşı savunmasız kalırlar. Evet, şimdi bakın. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu çıkmış aradan ama hangi yumurtadan çıktı, ne oldu? <laughs> Tepeli mepeli bir şey çıktı. Saçları yukarıda. Panka benziyor. Burada her taraf civciv. Bakın. Bunlar 45 günlük civcivlerimiz. Şimdi arada az önce gösterdiğim cüce koşinin yavruları da var. Ayrıca Silver Wyandott'ların da yavruları var. Bunları ben makineden çıkarttım. Ayrıca 45 günlük Amerikan ördeğini de göstereyim ben size. Yaklaşık bu civcivlerin 4 katı oldular. Et bakımından bayağı bir etlendiler. Bakın ot yiyorlar. Besinlerinin %50'si %60'ı ot. Onu söyleyeyim bu ördeklerin. O yüzden çok da çabuk büyüyebiliyorlar. 45 günlük bir yavrumuz bu bakın. Artık anne babaya yaklaşık yaklaştılar artık yani büyüklüklerine. Herhalde bir 30 gün sonra anne baba büyüklüğünde olurlar. Bütün kanatları ve tüyleri tam oturmuş olur 30 gün sonra diye düşünüyorum. Onun haricinde bu görmüş olduğumuz yavrumuz kelboyun. Türken derler. Gördüğünüz gibi her taraf civciv kaynıyor. Portakal ağaçlarının altında çıkan otları yiyorlar. Şimdilik civcivlerimizin son durumu bu. Dediğim gibi 45 günlük oldular. Artık herhalde bir 60. günde tekrar bir video çeker. Size gösteririm son durumlarını. Şimdilik bu kadar.
Herkese mutluluklar dilerim. Bu arada bizim yavrularımız da girmişler. Buraya bakalım eksik var mı? Genelde sayıyorum çünkü bazen bir tanesi takılıp kalabiliyor sağda solda. 10, 11. Tamam. 10. Tabii 3, 6, 9, 10, 11. Tamam. İyi günler diliyorum size.